Bu bölümde sizlere kırsal kesimden, geleneksel Alevilikten çıkarak kente göç eden Alevilerin profillerinden bahsedeceğiz. Alevileri 1980 öncesi ve ondan daha önceki dönemlerde özellikle iktidar olan hükümetler sıralamasıyla bakarsak, İsmet İnönü dönemi ve daha sonra Bülent Ecevit dönemi, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye yönetiminde etkili olduğu ve yine o zaman Adalet Partisi Süleyman Demirel'in Türkiye'de etkili olduğu dönemlerde Aleviler genel üzerindeki etkilerini inceleyerek devam edelim. Aleviler genelde kırsal kesimde, köylerinde yaşıyorlardı. Tabii sol söylemlerin çok etkisinde kalmışlardı. Fakat liberal ve kapitalist söylemlerden uzaktı. Bu dönemlerde Almanya'ya ilk gidişler ve işte İstanbul'a ilk ya da Ankara'ya, büyük şehirlere, İzmir'e, Adana'ya göç edişler başlamıştı. Alevileri Türkiye coğrafyasında kırsal kesimde en çok Malatya, Erzincan, Karadeniz'in iç bölgeleri gibi yoğun Tunceli'nin olduğu yerlerde Alevi nüfuslarının yoğun olduğunu görüyoruz. Bu insanlar Almanya'ya gitmek ya da büyük şehirlere giderek orada iş sahibi olmak için çok eskiden de gelmiş aileler. Özellikle bu Dersim olaylarından sonra, dağıtımdan sonra Türkiye'nin birçok coğrafyasına yerleşmiş insanları görmek mümkün. Ama burada en önemli şey şu: bu insanların inançlarını sürekli saklamaları ve inançlarının sürekli baskı altında olması. Kırsal kesimden, köyden kente gelişle ve buna bir şekilde de asimilasyon da denilebilir, inançlarından uzaklaşmış bu insanlar. Kadınlar ise tamamen bu işten uzaklaşmış. Kendi kurumları, işte o günkü dedelik kurumu ya da yine kırsal kesimdeki geleneksel hayatındaki müsaitlik kurumu gibi birçok kurum zayıflamış, hatta yok olma noktasına gelmiştir. Büyük şehirlere gelen Alevilere ilk baktığımızda bunlar daha çok o zaman azınlık, ticaretle uğraşan azınlık insanların yanına yerleşmişler.
Aynı coğrafyadan kök almaları nedeniyle belki de baskılar altında olma nedeniyle azınlıkta olan insanlarla daha kendilerini birbirine yakın hissetmişler. Bütün hamallık, kapıcılık gibi meslekler yapmışlar. Daha sonra inşaat sektöründe, ki o zaman tabii çok küçük bir sektör bu, orada işte sıvacı, duvar ustası, daha sonra kalfa gibi meslek yükselmeleri yapmışlar. Ama müteahhit olamamışlar. Ya da apartman sahibi olamamışlar. Bu dönemi 80 sonrasına gelene kadar işte Ecevit ve Demirel döneminde Aleviler yine devletten çok aradıklarını, istediklerini bulamamışlar. Sürekli olarak geride kalmışlar. İşte daha önce de bahsettiğimiz gibi kendini kurtarabilen, eğitim için üniversiteye giden gençlerin örneğin asker olamamışlar, askeri okullara gidememişler, polis olamamışlar. Ancak büyük şehirlere çok eskiden gelmiş, işte kendilerini çok belli etmeyen insanlar doğum yerlerine bağlı olarak belki bu mesleklere girmiş olabilirler ki bunlar çok sınırlı olduğunu görmekteyiz. Tabii 80 sonrasında işte Türkiye Özal'la birlikte liberal bir dünya görüşüne geçtikten sonra Aleviler biraz daha rahatlamış. O günden bugüne geçmişte işte kapıcı olan ya da duvar ustası olan ya da sıvacı olan ya da Almanya'ya gitmiş olan birçok Alevi, ki hep erkeklerden bahsediyoruz. Tabii burada bayanların hiçbir etkisi yok. Çünkü onlar eşi kapıcı ise o da cam silen ya da işte apartmanı silen pozisyonda hep ikinci durumda kalmıştır. Türkiye'deki diğer sosyal gruplardan bu manada çok farklılık göstermemektedir. Yani işte ülkede yaşayan birçok Alevi var. Batı'da, Doğu'da, işte Tunceli bölgesinde yaşayanlar, işte Karadeniz bölgesinde yaşayanlar, Çepniler, daha batıda işte Balıkesir, Marmara ve Kuzey Ege coğrafyasında yaşayan Çepni grupları. Bunların tümüne baktığımız zaman Aleviliklerini hep gizlemişlerdir. Bu gizlilik tabii ki bir şehirde bir araya gelme, güçlenme gibi şeyleri ortadan kaldırmıştır. Yani sürekli olarak da bu kendilerini gizleme, büyük şehirde konu komşudan saklama, işte Ramazan ayında kendini gizleme vesaire gibi birçok etki ve nedenlerle çok büyük sıkıntılar yaşamışlardır bu toplum.
İşte kız alma verme işleri başlamıştır. Örneğin işte inançları yani farklılıklar gösterdiği halde başkasının kızını almış ya da başkasına kızını vermiş. Bu tip evlilikler başlamıştır. Ama Aleviler tarafında baktığımız zaman sürekli olarak burada bir gizlenme, saklanma ve inançlarının yeni kuşaklara aktarılması konusunda çok büyük sıkıntılar yaşanmış ve neredeyse bir inançsız toplum ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu hem Anadolu'da hem yurt dışına göçen, iş için oraya giden Alevilerde çok bariz bir şekilde, açık bir şekilde kendini göstermeye başlamıştır. Ve inançla ilgili bir panik ortaya çıkmıştır. Ayrıca sol söylemler, sol gruplarla birlikte olan Alevi gençlerinin başına gelen birçok olay ki bunlar biliyorsunuz geçmişte yaşanmış olan Maraş olayı, Çorum olayı, Gazi Mahallesi olayı, Sivas olayı gibi, 1 Mayıs olayları gibi birçok olayda Alevi gençler ya da işte orta yaşlıları bu konuda çok büyük mağduriyetler, sıkıntılar yaşamış. Bir kısmı cezaevlerine düşmüşler. Ve böylece daha sonra işte yurt dışına kaçma, iltica etme gibi ya da işte yurt dışında birileriyle evlilik yaparak hayatını kurtarma gibi birçok pozisyona girmişler. Bu pozisyonların tümünün tabii ki sonraki dönemlerde Aleviler üzerindeki etkisi de yine ortaya çıkmıştır.